Şimdi adam bir gün dedi ki ya dedi çok acayip bir şey oldu ya dedi. Benim oğlan dedi gitti kaldı dedi o işte yurtta evde neyse cemaatin yerinde kalıyor. Ya dedi evde çocuk dedi sabah namazına kendi kalkıyor. Arkadaş namaz ezan okudu hemen kalkıyor abdestini alıyor namaz kılıyor. Yani önceden evde hep hatırlatmak gereken çocuk şimdi hiç öyle bir şey yok dedi. Yani çok böyle rahat bir şekilde kalkıp dedi kılıyor namazını. Sonra arkadaş diyor ki gittim şeye işte o abilerin yanına. Dedim ki ya arkadaş bu benim çocuğum. Siz buna ne yaptınız ya? Ya ben yani bir türlü böyle yani şimdiki gibi böyle kendi isteyerek hiç kimse hatırlatmadan etmeden bir üşenmeden kalkıp namaz kılmıyordu bu çocuk. Ne yaptınız da bu çocuk bu kadar düzgün namaz kılıyor? Dediler ki diyor bana biz bir şey yapmadık. Yani şöyle yaptık daha doğrusu. Biz gelip de evde yurtta kalan birine namaz kıl bile demeyiz. Şimdi gençler hadi oğlum bir şey yap dedin mi zıtlığı tutuyor. Bu ergenliğin böyle bir şey bir psikolojisi de var. Namaz kıl bile demeyiz. Böyle ima olarak da bir tavır da göstermeyiz. Namaz vakti bizim önceden beri evde kalanlar kalkar abdest alır işte namaza gider. Çocuk bir oturur. Orada otursun kimse bir şey demez. İki oturur. Üçüncü de ya bakar ki herkes namaz kılıyor. O da kalkar. O da hiç ses etmeden abdestini alır namaz kılar. Biz aa helal be sen de kıldın da demeyiz. Hiç tabii bir şey. Çocuk kalkar namazını kılar. Bir, iki, üç ama tabii bunun yanında işte Risale-i Nur'dan ders okuyoruz. Hoca Efendi'nin sohbetini dinliyoruz filan. Bir müddet sonra zaten çocuğun içine yerleşiyor. Şimdi e, oradaki bir özellik var. Kendi gibi gençler. Şimdi bir şahıs bir psikoloji, bir kişisel gelişim kitaplarının birinde bahsediyor ki bir şahıs diyor ki benim diyor üç yaşında çocuğum vardı. Havuza sokmaya çalıştım, yüzme öğreteceğim. Ya bir türlü diyor girmiyor çocuk havuza. Korkuyor suya girmekten. Bu kendi işte asistanı varmış. Asistanım vardı diyor. Ona dedim bunu hadi sen bir uğraş bakalım sokabilir misin? Yok diyor çocuk inatlaştı. Sonra bir gün diyor gene işte çocuğu götürüyoruz havuza girmiyor diyor suya. Bir gün diyor kalktı diyor işte girdi o şeyi unuttum şimdi nasıl girdiğini yani babasıyla mı girmiş geldim havuza girmiş mi? Ya baktım diyor nasıl girmiş diye. Dedi ki diyor bak Tommy şimdi başka bir çocuk varmış o da üç yaşında benim kadar o giriyor demiş. Şimdi kendisi kadar bir çocuk kalkıp havuza girince diyor ki ben üç yaşındayım Tommy de üç yaşında. Bu havuza giriyor korkmuyor. Demek ki ben de korkmamam lazım. Yani e, o korkmadığına göre hiç diyor bir itiraz etmeden kendi girmiş çocuk diyor havuza.
Ben diyor onu asistanımla sokmaya çalışıyorum. Asistanım diyor bir doksan boyunda, işte yirmi beş yaşında kocaman adam, dev gibi. Çocuk ona bakıyor. Tabii bu tabii ki korkmaz, girer havuza. Ama ben çocuğum. Benim gibi ki birinin girmesi lazım. Şimdi baba işte kırk elli yaşında adam kalkıp namaz kılıyor. Bu genç bakıyor böyle, ya sen diyor kaç yaşında adamsın, ama orada bakıyor ki kendi gibi on yedi on sekiz yaşında delikanlı kalkıyor, abdest alıp namaz kılıyor. Ha demek ki diyor hiçbir üşenme de yok. Ha demek ki benim de öyle yapmam lazım. Yani bir kendini özdeşleştirmek için bir yaşıtının olacak ki özdeşleştirsin çocuk. Bu gençlerde böyle bir şey vardır. Yani arkadaş, hele ergenlik dönemi arkadaş anne babadan daha önemlidir. Arkadaşa uyum. Mesela orada kılıyor namaz. Şimdi yani bir gelenek oluşması uzun zaman alan bir şeydir. İki, e, yani benzer yollardan ben de geçtim. Bir başka videoda bahsettim mi bilmiyorum. Ben Ardahanlıyım. Şimdi benim dönemimde yetmiş altıda üniversiteye girdim ben. Benden önceki dönemde hep milliyetçi cephe hükümetleri oluyor. İşte eskiden Kars vilayetinin Çıldır ilçesindenim ben. Şimdi milliyetçi cephe hükümetleri oluyor. Solcu, komünist öğretmenleri sürgün ediyorlardı doğuya. Sanki doğuda insan yaşamıyor. Yani bizim oraya gönderiyorlar. Ortaokulda, lisede. Yani böyle çok tek tük bir, bir dindar öğretmen görüyorduk biz. Azılı komünist adamlar öğretmen oluyor. Şimdi geliyor adam, sen bir şey bilmiyorsun. Çocuksun. Mesela birisi işte Varlık Yayınları'nın kitaplarını okutmuştu o zamandan, hatırlıyorum ben. Böyle arada aklımızı din, iman konusunda şüpheye düşürecek şeyler, sorular soruyor. Bir cevap bulamıyoruz. Yani babam mesela dindardır. Ta o zaman Milli Selamet Partisi kurulmuştu. Böyle ilçede teşkilat kurmuştu yetmiş dörtte filan. Yani babam dindar. Çocukken Kur'an kursuna filan göndermiş ama böyle fazla bir bilgimiz yok yani öğretmene karşı çıkacak kadar. Şimdi o dönemde böyle din konusunda bir şüpheler, öyle eziyetli bir şeyler yaşadık ki biz. Sonra üniversiteye gittim ben. İşte mücadeleciyim. Yeniden milli mücadeleci. Bir öğretmen sebebiyle tanıştık. Yani biraz kurtardık şeyi. Ee, böyle şüphelerden korunacak şeyler okumak, düşünmek istiyorum. İşte Aykut Edibali liderimiz o zamanki. O işte bir yazılar yazıyor. İşte İlmi Sağ diye bir şey var o derginin ikinci sayfasında. Onları okuyoruz. Biraz Allah'ın varlığına dair deliller getirmeye çalışıyorlar. Ee, Bir iki üç yıl daha üniversitede de böyle yani liseden başlayıp üniversite boyu böyle ruhen bana azap çektiren bir şüpheler, işte dini konuda böyle lakaytlık, böyle bir şeyler yaşadım ben. Sonra Allah nasip etti, Risale-i Nur okuyan arkadaşlarla tanıştım. seksen seksen bir gibi bir dört beş sene böyle eziyetli yaşadım. Yok. Ee, evet, yetmiş dokuz seksen gibi tanıştım. Şimdi Risale-i Nur'ları okuyunca, yani Bediüzzaman Said Nursi ile Aykut Edibali'nin farkı neyse, Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur'ları ile Aykut Edibali'nin yazdığı işte yazıların farkı o. Risale-i Nur'ları okuduktan sonra, yani o dönemi hatırlıyorum ben. Şimdi böyle bir kısım örnekleri de hatırlıyorum. Şimdi lafı uzatmayayım. Böyle gözlerim doluyordu. Böyle manevi zevkten o kadar hoşlanıyordum. Böyle artık şüphe, tereddüt hiçbir şey kalmadı Risale-i Nur'ları tanıyınca. Şimdi o zaman evde kalıyorum ben. Mesela e, bir arkadaş demişti ki, işte gene benim gibi arkadaş, yani o şey mesela, şimdi ben yirmi yaşındayım, kırk elli yaşında bir adam dese ki işte ya babam dese mesela, oğlum dese harama bakma filan dese, ya derim sen şimdi gelmişsin kırk elli yaşında bana diyorsun harama bakma. Ama benim kadar arkadaş mesela bana demişti ki, hala hatırlıyorum yani o sözü. Demişti ki şimdi yani çıktık caddede geziyoruz. Şimdi bu Ahmet Akgündüz geçen bahsediyor. Diyor ki Erzurum'da Cumhuriyet Caddesi'nde geziyoruz e, Mehmet Kırkıncı Hoca Efendi ile. Bana diyor dedi ki Ahmet Efendi bu Cumhuriyet Caddesi'nden de cennete adam çıkartmak zor iş dedi diyor. İşte Cumhuriyet Caddesi'nde artık kızlar işte pantolonu filan o şekilde geziyor nihayet Erzurum. Yani deniz kenarı değil. Ee, şimdi arkadaş o zaman demişti ki bana, bu işte Nur talebesi arkadaş, ya şimdi böyle caddede geziyorsun demişti, işte kızlar falan var çevrede. Sen eğer bakmazsan, yani bakmazsak biz demişti, işte her böyle gözünü haramdan kaçırdığın için sevap kazanırsın demişti. Yani o da sevap. Şimdi ben hatırlıyorum yani benim kadar bir adam bana dediği zaman, ha ben de diyorum ki ya demek ki bakmamam lazım. Ha giderken önüme bakacağım, hiç burada sağa sola bakmayacağım diye düşünüyorsun.
O evde, yani o Risale-i Nur talebeleriyle kaldığım birkaç aylık dönemde e, yani bir ortam düşünün, sen böyle cennet yaşıyorsun. Oturuyorsun işte e, Risale-i Nur'lar bir nihayet Kur'an tefsiridir. Okuyup işte Bediüzzaman'ın yazılarından okuyorsun. İşte o zaman şeyler böyle bir tesbihatı vardır şeyin. Bunu hatta gayrimüslimler bile çok hoşlanıyormuş. Bu işte Esma-ül Hüsna, işte namazlardan sonra bir tesbihatlar vardır. İşte bir Ya Cemil Ya Allah diye başlayan bir şey var. Ee, bu evet işte bir kısım tesbihatlar var Nurcuların yaptığı. Onlar da böyle çok, bir de bir Batmanlı bir arkadaş var. Çok, çok böyle sesi de çok güzeldi. Çok güzel okuyordu. Mesela sen o dönemde böyle cennet gibi bir şey yaşıyorsun. Bir Risale-i Nur talebelerin evinde kaldığın zaman harama bakmıyorsun. Türkü şarkı bile dinlenmiyordu bizim evde. Radyo bile dinlenmiyordu. Ee, de televizyon yok. Harama bakmıyorsun. Sokakta gözünü korumaya çalışıyorsun. Beş vakit namaz kılıyorsun. Şimdi ve devamlı işte bir şeyler okuyorsun Risale-i Nur'lardan. Bir iman hakikatını da böyle tada tada yaşıyorsun o yaşta, on sekiz yirmi yaşında. Şimdi bu Risale-i Nur cemaatlerinin şeyi bu, yapısı bu. Ha bir tarafı da var. Ee, şimdi yani erkek çocuğun mesela bir yere gitti. Yani bir cemaate vermek. Bana bugüne kadar kim sorduysa çocuğumu nereye vereyim? Diyorum ki yani gittiğin cemaatin şimdi şey kurdu Türgev. Mesela önceden beri de bu Milli Gençlik Vakfı'nın falan çok ben tavsiye etmiyordum evlerini, yurtlarını. Çünkü okuyacak yani ne takip edecekler? Hani o evdeki abi biraz kaliteyse evdeki yurttaki bir kısım sohbet filan olur ama Risale-i Nur cemaatlerinin evinin tadı bir yerde yoktur. Diyordum ki Risale-i Nur cemaatlerine ver kardeşim diyordum. İşte Fethullah Hoca cemaati de olabilir. Hoca Efendi'nin cemaati, Risale-i Nur cemaatleri de oralara vereceksin çocuğunu. Güzel o. Şimdi erkek çocuğu için bir konu bu. Bir de kız çocuk olduğu zaman kız çocuğu daha zor. Yani birçok insan mesela kızı bir yerde üniversite kazandı, taşınıyor, oraya gidiyor adam. Diyor ki yani tek başına bırakmayayım diyor, diyor kızımı. Ben de geleyim yanında. Şimdi adam kız çocuğunu taşınacak durumu da yok. Başka bir şehre gidecek, buna bir ev tutacak. Ya ev sahipleri kötü niyetli olabilir. Şimdi Arkadaş, düzgün arkadaş bulacak. E sonra yani şöyle bir şey yaşanıyor bu üniversite dönem boyunda biz de görüyorduk. Şimdi kız çocuğu evinden ayrı bir şehirde. İşte anne baba, çevre gibi herhangi bir şey yok, bir etki yok. Hani böyle anneden babadan çok kuvvetli bir ahlak aldıysa, e bir de arkadaşları çok düzgünse düzgün yaşıyor. Ama işte biraz böyle bozguncu bir arkadaşlarla beraber kaldıysa, şimdi hiçbir kontrol olmadığı zaman böyle içgüdüler, işte gençlik hissiyatı olmadık işler yapabiliyor kız öğrenci. Şimdi adam çocuğunu gönderecek. Ve ikinci tarafı hani adam kız iyi niyetlidir ama kaldığı ev, yani işte güvenilir ev bulacak, yani güvenilir ortam bulacak. Şimdi onlar da problem. Şimdi bir cemaat neye yarıyor? Cemaatin Bolu'da bir abisi var diyelim. Bolu'daki abiye diyorlar ki bak şimdi kız öğrenci gelir. Tamam diyor, o zaman işte beş on tane kız öğrenci evi bulalım. Bu sefer oralı olduğu için zaten hangi muhit temizdir, hangi apartman temizdir, nereden güzel ev bulunabilir onu buluyor. Ev sahibiyle konuşuyor. Eve bir abla tayin ediyor her eve. Sonra o ablalar gelen öğrencileri işte olabilecek şekilde zaten aşağı yukarı onların işte çok çok bir iki yaş büyük oluyor. Onları bir zapturapt altında da tutuyor. Yani güzel örnek oluyor, takip ediyor. Yani anne baba diyor ki ben böyle çok kızını gönderen oldum cemaatten. Adam yani evinde kaldığı kadar rahat adam. Diyor ki cemaatin evine vermişim diyor. Yani orada işte ablalar var. Evinde düzgün bir ortam var. Düzgün arkadaşlar var. Çok bozuk arkadaşı almıyorlar cemaat evine. Ee, yanlış bir iş olmuyor. Yani böyle abartılı hani böyle bütün şeye baksak pek de bir yanlış bir iş pek de değil. Ben bir duymadım cemaat evinden böyle bir kız öğrencilerin yanlış bir şey yaptığına dair bir şey duymadım ben hiç. Şimdi e, bir yerde e, yani bir şey olduğu zaman oradaki abi de mesuliyet hissediyor bunda. Şimdi bunu ortadan kaldır. Yani şimdi Tayyip Erdoğan bir şey yapacak ya. Vatandaş kızlarını gönderiyor başka başka şehirlere. Hani onların evine bilmem işte yurduna verme. Kim sahip çıkacak o kadar? Yani bu şimdi şey mi? Şimdi cemaate mi zarar veriyorsun, memlekete mi? Ve birçok insan da hiç böyle kızı bir başka şehirde üniversite okuyana kadar cemaate ilgisi yok bile.
Hatta işte diyorum ya, adam bana gelip diyor ki ya diyor bizim kız diyor şurayı kazandı. Cemaatten bir işim olmadı diyor. Bir ilişkim, tanışıklığım bir şeyim yok. Şimdi nasıl yapacağız diyor. Hani bir şey yapabilir miyiz onların evine göndersek de kalsa diye. Sen şimdi bir hizmeti iptal etmeye kalkıyorsun. Millete zarar bu. Erkek çocuklar gidiyor, orada sahip çıkılan bir evler oluyordu, onu kaldırıyorsun. Ümmete de zarar vermiş oluyorsun. Yani seni bir karınca ısırdı ve bir cemaatte kalan şeyler, e, işte çocuk bakıyorsun pazartesi, perşembe oruçları tutuyor. Yazın mesela diyorlar ki kitap okuma şeyi, kampı. Şubat tatilinde üç gün kitap okuma kampı. Oturup üç gün Risale-i Nur okuyorlar. Yazın on beş gün kamp diyor çocuk. Yani ben çevre şeyinden biliyorum. Çocuk geliyor yaz tatilinde.